Harbi harbi o dönemlerde yıldızı parlayan, starlığını daha önce elde eden, daha çok halk tarafından kabul edilen hangisiydi?
ZEKİ MÜREN.
ZEKİ MÜREN tabii ki.
Yani su götürmez yani.
Bülent Hanım sansasyonel bir kişilikti o zaman.
Bak daha enteresan bir şey söyleyeyim.
ZEKİ MÜREN miydi?
Bülent Hanım'ın da Harbiye Elma...
Ama yalnız şu var. Bülent Ersoy gelmiş geçmiş Türkiye'nin en büyük starıdır. Zeki Müren'den de büyük stardır.
Ha yok, yanlış.
Yok, ben katılmıyorum ona.
Bunu şu an yaşadığı,
Türkiye'nin ilk radyocusu olması
Yok. Yani ZEKİ MÜREN bir stardır ama Zeki Müren, yani
stardır.
Bakın eğer Zeki Müren Bülent Ersoy'un tarihinde çıkmış olmuş
Bülent Ersoy stardır ama Zeki Müren'in önünde değil.
Sen Zeki Müren'in üzerinde bir star mı diyorsun?
olsaydı bu kadar.
Zeki.
Bülent Ersoy Zeki Müren'den 5
Bülent Ersoy.
Hayır.
kere daha büyük star.
Yok yok.
Buna inan.
Yani Savaş abi de burada.
Bakın Zeki Müren.
Hiç katılmıyorum.
şu an Fevzi Siverek'le ahbap olduğum Bülent Ersoy'da yaşıyor olduğu için söylüyorsun bunu.
Hayır hayır. Savaş abi olur mu öyle şey ya?
Yok be, saçmalamayın ya.
Vallahi öyle.
Bülent Hanım stardır.
Bunu söylemeniz bana çok ayıp.
Su kaldırmaz ama
Ya sanat güneşi denmiş.
Bunu benim söylediğimi anlamayacak kadar herhalde düştün herhalde geçen gün. Ondan dolayı bir sarsıntı yaşadın. Söylediğimi duymuyorsun. Bülent, biraz önce dedim ki Zeki Bey çok daha halkın nezdinde saygınlığı olan biriydi. Bu bir.
Peki.
Teraziye koyduğun zaman hangisi ağır basar?
Saygın, hayır, saygınlıktan değil. Benim söylemek istediğim şu. Bülent Ersoy Zeki Müren'den daha uluslararası 5 kere daha önemli bir star. Ve ayrıca Zeki Bey Bülent
ölçüsü
Hayır hayır.
Hanım'ın zamanında eğer ki çıkmış olsaydı Zeki Bey emin olun Bülent Hanım kadar popüler olamayabilirdi. Bak bu kadar da net söylüyorum.
Bülent Ersoy, bak sanatsal anlamda söylemiyorum bunu. Tamamen medyatik anlamda söylüyorum.
Ama musiki anlamında ZEKİ MÜREN tabii çok.
Bülent Ersoy'un medyatik anlam, bak medyatik anlamda da Bülent Ersoy'un parlamasının sebebi Zeki Müren'dir. Yani Zeki Bey asla asla ve kata bu konuda teraziye konulacak bir adam değil.
Öne çıkmasının sebebi de Zeki Müren'dir.
Yani uluslararası anlamda derken uluslararası başarısı mı var diye sorarım yani.
Bu arada Zeki Müren'in var, Bülent Hanım'ın var, anlatırım size.
Ne var? Yok yani ne var?
Bakın.
Almanya'da yaşamışlığı var, uluslararası başarısı bu yani.
Hayır. Ne münasebet canım, Almanya'da 5 milyon işçimiz yaşıyor yani.
Evet yani
Yapmayın. Bülent Hanım'ı bakın. Dünyadaki LGBT, dünyadaki bütün LGBT'liler olmasa bile LGBT'lilerin en az 3 dünyadaki LGBT'liden biri Bülent Hanım'ı tanır.
bunları küçümsemek için söylemiyorum hayatım. Yanlış anlama.
Büyük bir avantajdır bu. Bakın hiç ben tanımadığım Fransa'da, işte Yunanistan'da, İskandinav ülkelerinde Bülent Hanım'ı bana soruyorlardı.
Ama Bülent Hanım da tanınmayacak gibi değil ki. Benim Hollanda'dan arkadaşım geldi. Ekranda gördüm.
Sizde bir Bülent Ersoy var diye.
Ama bu söylediğin şey yani starlık anlamında bir şey değil ki söylediğin.
Ama Bülent Ersoy fark edilmeyecek gibi değil ki.
Belli bir cenahın kendi içinde idol edindiği bir şey bu.
Bence
Ama çok önemli.
Bu değil yani.
görüntüsünden dolayı da etkiliyor arkadaşlar.
Fransa'da Olimpiyaya çıkmış.
Görüntüsünden dolayı da etkileniyor.
Abi olimpiyada da Erkan Özarman vasıtasıyla bir ben çıkmadım yani.
Benim Hollanda'dan arkadaşım geldi. Ekranda görünce merak uyandırdı görüntüsü, kostümleri.
Yani.
Yani Güngör Bayrak bile olimpiyada konser verdi. Erkan abi biraz sesim iyi olsa beni de götürüp çıkartacaktı.
Yok.
Biz Tayyar'la anlaşamadık sonra biz ikili gidiyorduk oraya, olimpiyaya.
Bülent Hanım hiç yabana atılacak bir ses değildir.
Bak hayatım yanlış anlama. Asla Bülent Hanım'ı kötülemek için söylüyorum ama eğer birinin starlık algısını tartışıyorsak Bülent Hanım Türkiye şartlarında Zeki Müren'in bir tık önünde değildir.
Peki.
Orada hataya düşeriz.
Peki şunu söyleyeyim size. Irak'a gittim. Normal halktan bahsediyorum. Irak'ta Bülent Hanım'ı sordular.
Kuşak farkı var aralarında bir kere ya.
Mısır'da. Şöhret anlamında, bak şöhret anlamında basar diyorum bakın.
Nasıl yetişsinler birbirlerine?
Şöhret diyorum, sanat anlamında, musiki anlamında zaten söylemiyorum.
Hayatım zaten ama normal. Hayatım normal ama. Hayatım bak şöhret anlamında normal.
Halk nezdindeki Zeki Müren'le Bülent Ersoy arasında söylemiyorum.
Hayatım bak söylüyorum. O anlamda da söylediğinde şöyle bir şey var.
Çok büyük star ya.
Aralarında kuşak farklılığı var. Zeki Bey'in artık sahnelerden elini ayağına çektiği, Zeki Bey'in artık kendine has böyle bir stabil hayat yaşadığı bir dönemde Bülent Ersoy'un starlığı oldu.
Hayır.
Tabii canım. Zeki Müren solist miydi Allah aşkına? Çıkıyor muydu bir yerde?
Ha, tabii çıkıyordu.
Hayır canım nerede?
Ay lütfen.
Amin.
Bülent Hanım'ın sahne aldığında Zeki Bey sahnede değildi ki.
Aa, hayır. Savaş Kalafat.
Gelsin söylesin.
Savaş Kalafat. Bilgiye ihtiyacımız
Bir
Allah'ım çok şükür,
var.
şey söyleyeyim bu arada.
Allah'ım çok şükür kavgayı başlatma.
Mesela video...
Bilgiye ihtiyacımız var Savaş Kalafat.
Ya Rabbim şu
Söyle söyle.
Çok özür dilerim.
Zeki Müren sahnedeydi Bülent Ersoy çıktığında.
kavgayı baş.
Bir daha söyle.
Zeki Müren sahnedeydi Bülent Ersoy çıktığında. Yapmayın kurban olayım. Biri Luna Park'ta çıkıyordu, biri Maksim'de çıkıyordu.
Benim bilmiyorum ben.
Ben de çocuktum, annemden dayak yemiştim
Hatırlamıyorum.
Aslında bunun dengesini Sacit Aslan çok daha iyi.
onları görürüm diye ya.
Bağlayalım.
Bağlayalım lütfen.
Ağlayalım.
Daha daha önemli.
Bağlayalım lütfen.
Ama değil, yanlış biliyorsun.
Bağlayalım.
He?
Peki Bülent Ersoy
Değil.
Nasıl?
Emin misin öyle olduğuna?
%1 milyar.
Yok ben.
Hayır.
hep Müzeyyen Senar'la mukayese edilmez miydi?
1900 zannediyorum 78'de mi Bülent Hanım
Tamam, çok ağır.
sahne aldı? Yo, hayır 1973'te 77 mi?
Lan konu bitiyordu, kavga başlattı herif ya.
73 de olabilir. Ya ilk sahneyi aldığında zaten şimdi en güzel bu işin patronu, bu sektörde de lafın üzerine laf söylenmeyecek adam Sacit Aslan. Bu kadar basit.
Bence soralım.
Seyhan Hanım bu arada bakın yeni jenerasyon birden birisi diyor ki Bülent Hanım LGBT için ne yaptı ki bu zamana kadar diyor.
Hiçbir şey.
Onları destekleyecek o konuda, hayır onu da soruyor yeni jenerasyon.
Bak o başka bir şey. Caniko o başka bir şey ama. Ben onu anlatmadım.
Ama onun diyor transseksüel olması, ilk transseksüel olması onu sadece şöhretli
Ama sorar onu işte.
İlk o değil zaten, Serbülent Sultan.
yapar. Star değil. Ha, öyle mi? Tamam.
Mesela Zeki Müren de Adnan Pekak'ın, ben tanıştım Adnan Pekak'la. Adnan Pekak'ın çok önünü kesmiştir yani.
Okey. Ben o dönemleri bilmediğim.
Ya ona bakarsan
Ama Bülent Ersoy Devran Çağlar'a bu konuda zarar vermemiştir. Veyahut da Yılmaz Morgül'ün önüne hani bazen Yılmaz söylüyor ya.
Ah, müthiş bir ses Devran Çağlar'da. Çok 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 güçlü bir ses.
Tabii.
Bak bir şey söyleyeceğim. Devran Çağlar'ın sesi bana göre Bülent Ersoy'dan lezzetliydi.
Ah kesinlikle aynen öyle Seyhan.
Anladınız mı?
Gerçekten çok kaliteli bir ses rengi var.
Yakın sesler ama.
Çok muhteşem.
Ama bunlar hep Müzeyyen Senar şeyi,
Yani bak.
Neyi?
ekolleri.
Ha.
Baharı bekleyen filan yapar ya Müzeyyen Hanım.
Senin de sesin ne güzelmiş.
Diyor benim sesim güzel. Ben şarkıcı değilim. Ben iyi bir talk showcu olabilirim, programcı, televizyoncu olabilirim ama çok iyi ve çok başarılı olmadığım şeylerde de ben buyum falan diyor. Ama yani tarz anlamında söylüyorum. Yani geniz deme. Baharı bekleyen gibi hani. Zeki
Ya
Bak
Müren'in de şeydi mesela.
bir de Zeki Müren çok daha naif, çok daha kibar.
Zeki Müren nasıl?
Ya başka bir ekoldü bence. O yüzden Bülent Hanım'ın böyle...
Sen benim eski... Nasıl yapıyordu?
çok
Sen benim eski değil, eskimeyen... Ya o genizden söylüyor, öbürü de şey, burundan söylüyor.
medyadan çok sevdiğim bir dostum, ismini vermek istemiyorum ama çok fazla bu konunun içinde olmak istemiyor.
Evet.
Hiçbir LGBT'li Bülent Ersoy'u sevmez. Prive'de resmi asıl olan Zeki Paşa'dır. Onu geçmek için cinsiyet değiştirdiğini söylerdi Ersoy'un diyor.
Doğru.
Zeki olamadı hiçbir zaman. Ne saygınlık ne sanat anlamında. Bülent Ersoy.
Bunu bilmiyorum. Bilmediğim hiçbir şeye savunmam.
Abi Zeki olamaz canım. Zeki Müren başka bir şey yani.
Ama şunu biliyorum arkadaşlar.
Yani onu tartışmamız bile şu anda çok yersiz geliyor bana yani.
Ben çok seyahat ederim biliyorsunuz. Ben çok seyahat ederim. Ben işte İskandinav ülkelerinde de, Afrika ülkelerine de gitmiş biriyim. Orta Doğu'ya da gitmiş biriyim. Amerika'ya da gitmiş biriyim. Bülent Ersoy'u tanıyorlar şimdi. Yok mu diyeyim yani.
Yok ya Türkiye'de Türkçeyi bu kadar iyi kullanıp şarkı söyleyen ikinci bir sanatçı gelmedi ki.
Zeki Bey'im mi?
Zeki Müren'den sonra.
Bülent Hanım'ın da Zeki Bey'den aşağı yanı yoktur.
Türkçeyi bu kadar iyi kullanan.
Bakın olgunlaştıkça insanlar daha güzel üslup ve jargon
Daha ne kadar?
Bülent Ersoy 1974 yılında Maksim'de solist olmuş ilk defa.
Değil mi? Doğru hatırlıyormuşum bak.
Zeki Bey 1980'de Bodrum'a yerleşmiş. 80 öncesinde sahnesi yok Bülent Zeki.
Var.
Yok hayatım.
Var.
Ya var
İşte demin onu dedim.
70'li yıllarda olmaz mı ya?
hayatım bak 74'te Bülent Ersoy ilk solist çıktığında 80'de yani 6 sene sonra adam
Evet. Yasak geldi zaten. O arada sahnedeydi. Ya 77 Canikom 70
Zeki Bey'e yasak gelmedi ki.
Zeki Bey'e gelmedi.
Canikom 77 yılında mı ne Luna Park'ta çalışıyordu.
Ya Sacit abiyi bağlayalım ne olur.
Ah.
Sacit abi bu konuyu net söyleyecekse.
Sacit abi.
Sevgili Sacit Aslan geldi mi?
Sacit abi.
Savaş abi bulamadıysak başka konuya geçelim.
Hayır.
Hayır, ama bulamadıysak Savaş abi ne yapacağız?
Zannetmiyorum, buluruz.
Ya bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar?
Hayır.
Ben Türkiye'de şimdi bir hanımefendi yazmış da Türkiye'de ne olursa olsun maalesef bu kimlik değiştiren arkadaşlarımız da Türkiye'de herkes aynı eve eşit şartlarda olmuyor. Bir tarafta Türk halkını da ben bu konuda bazen samimi bulmuyorum. Bir tarafta birileri şöhretli ve paralı olduğu için alkışlayıp da masalarda, ön sıralarda yer alırken maalesef bazı gruplara da ev kiralamayan, onları toplumda tukaka eden, onları dışlayan bir grup da var.
Öyleydi. Zeki Müren'in son çalıştığı yere bakın. Ya 77 filan öyleydi.
O yüzden bence Türk halkının da bu konuda eşit davranıp bu konuda herkese aynı sevgiyi, aynı saygıyı göstermesi gerekiyor. Hani Bülent Ersoy olduğu için onu göklere çıkarırken aynı şekilde aynı kaderi yaşayan diğer insanlara da aynı sevgiyi, saygıyı göstermek gerekiyor bence.
Tabii.
Bu konuda çok
İnsanlar bakın. Ben
Peki.
dengesizlik var bence.
arkadaşlar ben LGBT konusunda her zaman ben LGBT'li olduğumu ve LGBT'li kardeşlerime şanslar verilmesi gerektiğini kendim elimden geldiği kadar yapıyorum.
Aynı fikirdeyim, aynı fikirdeyim. O yüzden onlara da sevgi olarak eşit olmaları gerekiyor.
Ve ben acayip
Ben bazen görüyorum ev kiralarken bile zorlanıyorlar. Hayatta kalmak için zorlanıyorlar.
canlı yayın için müsait misin?
Çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar çünkü.
Değil, değil. Müsait değil.
Öyle mi?
Değil.
Yazmış mı?
Ha. Değil, müsait değil Sacit abi. O yüzden biz Ezgi Mola gündemine geçelim.
Zaten Tayyar 1955 yılında ilk sahneyi almış. Mümkün değil Bülent Ersoy'la kıyaslamamız zaten.
Canım ne alakası var ya?
<coughs> Mümkün değil.
Kim almış 1955'te?
<coughs> Zeki Müren.
75'te 40 yaşında. Adamın baharı zaten 40 yaşından sonra.
31 doğumlu adam ya.
Canım 55'te sahne almış.
Almış.
Kaç yaşında almış?
Yapmış 31 doğumlu hesap.
Hayır. 31 ise kaç yaşında almış baba? Sallamayın. 24 yaşında almış.
24 yaşında almış ama ondan önce TRT.
E tamam, 20 yıl sonrası, 20 yıl sonrası 44.
Bu adam
Bu adam zaten 40 yaşından sonra çok büyük star oldu.
sahne öncesi TRT sanatçılığı var. TRT'de yorumculuğu var.
Bakın star orada halkın belirli bir zümresine. Orada ne zaman ki tabii Maksimler, Luna Parklar, bir tane daha şu şeyde Tepebaşı.
Başlamışlığı var. Yok yok radyodan çıkışı var zaten.
Neydi Tepebaşı gazinosu?
Zeki Müren'in doğuşu radyo zaten.
Tepebaşı gazinosu.
Orada zaten Tepebaşı.
Hayır Tayyar'cığım, Zeki Müren.
Casablanca.
Hayır Tayyar'cığım, Zeki Müren radyodan patlıyor zaten.
Casablanca, bravo Casablanca.
Radyo,
Tabii canım, radyo
Tabii canım,
o ses radyodan
sanatçı, radyo sanatçısı zaten.
radyo sanatçısı.
çıkış yapıp sahnelere geliyor oraya.
Ama şunu söylemek istiyorum, adam 44 yaşında sahnedeydi, yapmayın baba ya.
Allah.
Hatta tabii Zeki Bey 80 zannediyorum 86-87'de şeye gitti, Bodrum'a gitti.
Ben kıyaslayamam yani. Aynı kategoriye koyamam Bülent Hanım'ı, yanlış olur yani.
80'de yerleşti.
Ben de koyamam.
Hayır.
Ben çok severim ama
Katılmıyorum.
80'de ev aldı.
Ha? Ben de koyamam.
Bakın.
koyamam.
Aynı değil,
Yani çok severim
Bakın lütfen.
aynı değil, aynen.
80'de ev, bir baksana.
ama koyamam yani.
Aynen.
80'de 80'li yıllarda ev aldı, 80'e.
Ya arkadaşlar Zeki Müren'in siyah beyaz filmleri yok mu? Gencecik adam yani
Canım tabii yani 55 yaşında 55 yılında sahneye çıkmış. Zannediyorum ilk de şeyleydi, Cahide Sonku. La var biliyorsunuz Zeki Müren'in. Belgin Doruk var.
bak 74'te Bülent Ersoy çıktığında Zeki Müren hala hazırda sahnedeydi diyor bir izleyici.
Hatırlıyorum. Tabii işte bravo. Yapmayın. Çok önemli bir stardı. Yani Fahri Bey çok önemli bir imza attı Bülent Ersoy'a.
Sacit abiden kısa bir mesaj. Aynı dönemde ayrı ayrı gazinolarda yer aldılar. Aynı tarihlerde değil.
Tamam.
Yani biri Maksim'de çıkarken biri Çakıl'da çıkmadı. Hiç öyle bir aynı döneme denk gelmiş iki solistlikleri yok.
Hayır, şunu anlatmak istedim. Biri orada çıkarken biri orada aynı gün çıktı anlamında söylemiyorum.
Ama yani Bülent Ersoy'un solist olarak gazinoda sahne aldığında Zeki Müren geri dönüyordu o yollardan.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
O tarihte Bülent arkadaşlar ne olur şuna
Hem de tur bindirmiş geri dönüyordu.
Bu Bülent Ersoy'u kötü yapmaz.
inanın. Bunu Sacit Aslan da teyit edecektir.
Asla yapmaz, zaten onu söylüyorum.
Yapmaz.
O tarihte Bülent Ersoy o kadar sansasyoneldi ki, o kadar sansasyoneldi ki. Emin olun Zeki Bey de zirvenin zirvesi yani. O tarihin Tarkan'ı olduğunu düşünün, anlayın.
Başta Münevre olmak üzere hepinize selamlar arkadaşlar. Hepinizin yazdıklarını okudum.
O tarihin Tarkan olduğunu düşünün ama ikisi aynı tarihte çalışsa emin olun Bülent Ersoy doldururdu.
Tek tek, hiç merak etmeyin.